Van'da evlatları PKK tarafından dağa kaçırılan anneler eylemlerine devam ediyor sevgili seyirciler. Acılı anneler eylemlerinin 36. haftasında da çocuklarını teslim alana kadar eylemlerini kararlılıkla sürdüreceklerini söylüyor.
Van'da çocukların PKK tarafından dağa kaçırılmasında HDP'yi sorumlu tutan aileler 36 haftalık süreçten bu yana partinin il başkanlığı binasının önünde oturma eylemi yaparak seslerini duyurmaya çalışıyor. Evlatlarının değişik tarihlerde PKK tarafından dağa kaçırılan ve sayıları 32'yi bulan aileler kentin en işlek noktası olan Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya geldi. Ellerindeki dövizlerle yürüyüş yapan anneler bir yandan HDP ve PKK aleyhine slogan attı. HDP binasına kadar slogan atıp yürüyen ailelerin içinde polis güvenlik önlemi aldı. Parti binasından yüksek sesle açılan müziğe ise aileler tepki gösterdi.
HDP hırsız, HDP benim evladımı çalmış, benim gibi binlerce anneni, ama onu bir milletvekili çıkıp diyor ben biliyorum kimin öldüğünü, kimin ölmediğini. Ama HDP bizi bitirmeyecek, biz onu bitireceğiz.
Eyleme katılan Nazlı Sancar polis barikatını aşıp binaya girmek istedi ancak polisler izin vermedi. HDP il binasının önüne gelen Van Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri de parti binasında çalınan müzik ile ilgili ölçüm yaptı. Ölçümlerde bina çevresindeki sesin yüksek olduğunu belirlendi.